Evet, bugün tam 17 kişi oy verdi efendim. 9 erkek aday, 8 gelin adayı ve bakalım kutuda gitmesi istenilen isimler kimler olarak çıkacak? Kutuyu alıp geliyorum, her zaman olduğu gibi sayıyoruz birlikte. Evet, artık kutudan sandığa terfi ettik. Ve hazırsanız her zaman olduğu gibi isim listesini de yanıma alayım ve birlikte sayalım. Bugün her zamankinden bir fazla oy sayacağız. Bakalım efendim ilk isim ne? Bugün ilk erkek adayları kullandı biliyorsunuz 9 kişi oldukları için. Gelin adaylarından Esra'nın gitmesi istenmiş. Daha henüz bir şey belli değil. İlk oylarda hızlıca devam ediyorum. İkinci oy damat evinden geliyor. Bugün sesini pek duyamadığımız, aslında genelde bu hafta içinde pek duymadığımız bir aday. En yeni adayımız Arif. Adettendir Arif, mutlaka yeni adayın ismi bir kere yazılır bu evde. Bakalım gelin adaylarından kim çıkacak şimdi? Yine yeni aday diyebileceğim bir isim. Nazlı. Ne ilginçtir ki bugün sana koruma verenler varken göndermeyi düşünenler de varmış. Hemen Nazlı'ya da gelsin. Ki en fazla koruma alan adaylardan biriydin iki oyla. Damatlar evindeyiz yine. Yine tek tek çıkıyor isimler efendim. Yine bir yığılma yok henüz. Bu kez Metehan. Bekliyor muydun Metehan?
Aslında beklemiyordum ama bakalım.
Kızlarla bir sorunum yoktu diyorsun.
Yani.
Metehan'a da bir oy geldi gitmesi yönünde ve gelin adaylarından gelecek bu. Her hafta bir kere çıkan bir isim bir kere. O da bekliyor bunu herhalde. Gamze.
Şahin yazısına benziyor.
Şahin'in yazısına benziyor diyorsun. El yazısı çözüyor. Göreceğiz nasıl olsa. Peki efendim, damat adaylarına bakalım. Bu ismi kim niye göndermek istedi bilmiyorum. Semih. Enteresan. 17 adayımız var. Henüz 6 oy açtım. Şimdi gelin adayları için bir oy daha geliyor.
Bakalım bu turda sonuca varabilecek miyiz efendim? Artık ben de tedirgin açıyorum yavaş yavaş. Leyla Hanım ünlemli. Tahmin ediyor musunuz? Evet, peki.
Kim yazsa?
Hep Leyla Hanım diyorsun ya, o yüzden öyle söyledim.
Ben hiç Leyla Hanım demedim ki, hep Leyla teyze dedim.
Öyle mi diyorsun?
Hanım teyze.
Hanımlığın da şey var.
Damat adaylarından gelecek şimdiki oy. Gelin adaylarına bakıyorum efendim. Hatırlatmak için size hemen söyleyeyim. Esra, Gamze, Nazlı ve Leyla Hanım'ın birer oyu var gitmeleri yönünde. Damat adaylarından da Arif'in, Metehan'ın, Semih'in birer oyu var. Sizden de dördüncü isim geliyor şimdi.
Bir de okuyabilsek.
Bir de okusak Adoş, Adoş mu bu? Adoş ve
Ne yazdınız Leyla Hanım?
Junior mu?
Adoş ve Junior'ları.
Junior'ları.
Toplu halde gitseniz de kurtulsak.
Hani Junior, hani Adoş ve küçüklerini
Gerçekten bu yazıdan sonra gidebiliriz.
Junior'ları.
toplu yollamak isterdim.
Junior da kendi üstüne alınıyor.
Şimdi Adnan'ı mı yollamış? Biz anlamadık çünkü.
Ya hani beni yazmış.
Hani burada Adnan'ı yolluyor Adoş. O herhalde bir şey koyalım. Ve Junior'larını da seninle yollamak istiyormuş. Ufak Adnan'larını. Varsa böyle bir şey.
Kim ya Junior?
Olma mı? Olma mı?
Peki.
Gibi yazmış Seda Hanım.
<laughs> Junior.
Evet. Ben o
J ile değil de
Bir de
yüzden okumadım.
C ile.
ları değil arı yazmış. Junior arı.
Junior.
Junior'ları toplu yollamak isterdim.
Anladım.
Ama bir tek Adnan'a gitti.
İşte sadece sizin istemeniz olmuyor.
Şimdi efendim gelin adayları evine dönelim. Bakalım buradan kimin ismi çıkıyor.
Bu sizin için de geçerli Adnan Bey. Oldu mu Adnan amca? Senin için de geçerli.
Eyvallah evladım.
Okey.
Peki. En gergin anlarımız efendim işte. Bunlar yaşanıyor. Elimdeki oyla birlikte bir gelin adayının ismi ikinci kez telaffuz edilmiş olacak. Belirleyici oylara geçiyoruz artık. Esra. Bekliyor muydun Esra?
Evet.
Neden?
Bilmem, bekliyordum.
İçine doğdu.
Evet.
Peki. Damat adaylarına dönelim. Kimin adı yazılmış acaba bu sefer? Şu ana kadar Arif, Metehan, Semih ve Adnan.
Ve Suat. Suat Bey, sizin daha önce adınız yazıldı mı gitmeniz yönünde?
Evet. Birer sefer yazıldı.
Birer kere çıkıyor diyorsunuz.
Evet, yanılmıyorsam.
Evet. Gelin adaylarına dönüyorum. Bakalım nasıl bir denge oluşacak? Çünkü bir tek Esra'nın iki oyu var. Gamze Nazlı ve Leyla Hanım'ın birer oyu var. Didem korumada, Aycan korumada, Hazal'ın, Rabia'nın yok gitmesi yönünde oyları. Bakalım.
Enteresan.
Niye enteresan dediniz?
Enteresan. Evet, damatlar evi niye Hazal'ı yazsın? Veya niye Didem'i yazsın? Niye Rabia'yı yazsın?
Didem korumada.
Didem koruma altında. Rabia'yı niye yazsın ki?
Niye? Yazıyor mu?
Sevdiğimiz içindir.
Çelişkili bir durum. Evet evet, sevdiğiniz için kesin.
Evet.
Ne için?
Ne için?
Şebekesiniz ya hepiniz.
Allah.
Anladın mı?
Valla şebeke olsaydı anten takardık.
Sonradan gelenleri de kendinize dahil ediyorsunuz ya.
Tövbe tövbe şimdi
Derdiniz o ya sizin.
Onu bırak da, yok, yok.
Derdiniz o ya sizin. Metehan senin için söylemiyorum, Aykut senin için söylemiyorum.
Ha, aynen. Beni kimse bir yere edemez.
Arif de daha yeni geldi. Yalnız diğerlerini de kendinize dahil ettiniz ve tabii ki bunlar elenmez. Niye isimleri çıksın ki?
Ben de mi?
Niye?
Pardon Suat Bey, sizin de isminiz yazılı orada.
Ya bırak bırak.
Ha, varım yani.
Ama erkeklerden de Adnan'ın, Semih'in, işte Suat Bey'in, Metehan'ın, Arif'in.
Ya şebeke olsa ki onu yollarız zaten ya. Bu kadar basit yani. Nasıl bir şebekeyiz biz?
Çıksın sen şebekeye gör evde. Tamam. Evde değil, burada başlayacağım.
Anlamadım. Ne olmuş, ne olmuş?
Sen bir tane daha Adnan çıksın. Ben sana o zaman soracağım ne olacağını.
Çıksın.
Gelin adaylarından efendim. Nazlı. Evet, şimdi bakıyorum duruma. En yeni iki gelin adayımız Nazlı ve Esra'nın gitmeleri yönünde ikişer oy var. Beraberlik sağlandı. 6 oy açıldı. Kilit 2 oy var. Bakacağız. Çok şey değişebilir. Bu oy Gamze'ye de gidebilir. Leyla Hanım'a da gidebilir. O zaman başka bir tura geçilir. Bakacağız. Damat adaylarına bakıyorum. Nedendir, niçindir bilmem. Bir gün haftanın birincisi, sizlerin kalbinin birincisi, bir gün elenme potasında. Erkekler evinden ilk ikinci oyunu alan isim. Semih. Sence neden Semih?
Vallahi Seda Hanım. Bilmiyorum.
Sence bunu Hazal'ı sevenler mi yapıyordur, sevmeyenler mi?
Bence direkt Semih'i sevmeyenler yapıyordur.
Peki.
Beni sevmem, benimle uğraşır, Hazal'la değil. O yüzden benimle uğraşıyorlar.
Gelin adaylarına dönüyorum o zaman bu sefer.
Lakaplı filan bir oy. Gelin adayları evinde işler iyice kızışıyor bu oyla. Bu ne demek bilmiyorum ama Leyla Hanım belki bu lakabı biliyordur kimin söylediğini. Çekirge Leyla demişler Leyla Hanım. Biliyor musunuz?
Evet biliyorum. Sen başına değil sonuna bak, olur mu?
Niye her şeyde sana dönüp bir şey söylüyor Adnan? <laughs> Sen kaç kere yazdın ismini?
Kardeşim ben <laughs> anlamadım ki 3-4 kere yazdım herhalde.
<laughs> Kaç kere yazdın ismini? Niye her şeyde sana laf söylüyor?
Keşke öyle bir şansım olsaydı.
Şimdi şöyle bakıyorum. Esra, Nazlı ve Leyla Hanım'ın ikişer oyu oldu. Gamze'nin bir oyu var. Kalan da 2, 4, 5, 6, 7. 2 oy daha var sizin ev için açılmamış. Çok kritik. Damatlar evi için durum daha basit. Semih'in 2, Suat Bey'in 1, Metehan Arif ve Adnan'ın birer oyu var. Yani 6 oy açılmış, 2 oy kalmış belirleyici. Bu oy da bir eşitlik getiriyor efendim. Damatlar evinde gitmesi istenen adaylara. O oyun adı da Arif. Semih ve Arif 2'ye 2. Kullanılan oy sayısı 7. Son oy Semih veya Arif'se bugün ayağa kalkacak isimlerimizden biri olacak. Yoksa bir başka tur. Gelin adaylarına geçtik. Şimdi bu oyla birlikte gelin adaylarının evinde efendim çok ilginç bir şey oluyor. Gamze adıyla
Benim her hafta 3'ten aşağı inmiyor. <laughs>
4 adayın ikişer oyu oluyor. Son oyla da belirlenecek diye düşünüyorum. Son oyda başka bir isim çıkarsa, Rabia'nın ismi çıkarsa, Hazal'ın ismi çıkarsa bir tur daha döneriz. Ama bu 4 adaydan birinin ismi çıkarsa o isim de belli olacak. Damat adaylarına geçiyorum. En fazla oy gitmeleri yönünde Semih ve Arif'in de ikişer oyla. Bakalım başka bir aday oy alıp o da mı beraberlik potasına girecek veya bu iki adaydan biri mi? En son oy. Damat adayları için en son oy.
Çıkan isim sonucu belirliyor. Semih.
Hayda.
Vallahi kıskanıyorlar bizi ya. Yemin ediyorum.
Semih bu ikinci oluyor değil mi?
Aynen öyle.
İşin en güzelinin arka dörtlü orada, dörtte ismi var orada yani.
Evet. 3 oyla Semih efendim. Damat adaylarından gitmesi istenen isim. Damat adayları için ikinci tura gerek yok. Gelin adaylarında öyle bir eşitlik var ki dediğim gibi Leyla Hanım, Nazlı, Gamze, Esra ikişer oy. Son oy kime çıkacak bakalım. Gelin adaylarının son oyu. Gelin adayı da belli. Esra. Evet. Esra, son senin hakkında izlenilen VTR ile ilgili olabilir mi bunlar?
Olabilir. Evet.
Peki. Oyları kaldıralım. Haftanın birincileri Gökhan ve Aycan. Sizleri ayağa rica edeyim. Ve elenme potasında olan iki isim Esra ve Semih. Sizleri de lütfen.
Bu sefer artık gideyim yani, yeter.
Yok.
Oo. Niye öyle dedin Semih? Hazal burada.
Selam demek ki gözlere götürmüyor beni. Artık yani ben de şey değilim ki burada her hafta her hafta.
Ama bu mesela halk seni kaç kere birinci seçti, benim yanıma geldin. Kaç kere oylandın? Kaç kere ikinci kıl payıyla? Daha bu hafta ikinciydiniz mesela. Hani sen bu evin sevilmeyen bir adayı değilsin.
Ama sıkılmaya başladım artık ya, böyle bir şey yok arkadaş.
Buradaki gelinlerle bir problemin var gibi gözüküyor bu oy sonucunda.
Bilmiyorum ben hani orada ilişki yaşayan birini yazmazdım açıkçası yani. Hazal'ı buradan bir kişi yazdı mı? Metehan dahil. Yani ne kadar da o çocukla polemiklerimiz olsa da demek ki aşka inanmış ki yazmamış. Yani gerçekten yazıklar olsun ya.
Sen yeter ki sen kısmetse olur.
Seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.